Sayın meslektaşlarım, günün bu oturumunda nefrolojide yeni tedaviler tartışılacak. Ee, belki kongrenin en heyecan verici oturumlarından biri olmasını tahmin ediyorum.
Şimdi e, ikinci konuşmacımız e, Fehmi Tabak Hoca'yı e, çağırmak istiyorum. Konusu böbrek hastalarında H C V tedavisi. Buyurun Tabak Hocamız.
Teşekkürler Sayın Başkanlar. Ben öncelikle e, başta Alaaddin Hocam olmak üzere organizasyon, ben davet eden organizasyon komitesine davetlerinden dolayı teşekkür ederim. E, sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, ben böbrek hastalarında H C V ve e, H C V enfeksiyonunu e, bir güncelleştirmeye çalışacağım hep beraber. Şimdi e, bin dokuz yüz altmış üç yılından önce e, kan yoluyla bulaşan hepatit e, virüslerinin e, klinikleri, sonuçları çok iyi biliniyordu. altmış üç yılında hepatit B virüsü bulundu. Daha sonra seksen dokuz yılında burada gördüğünüz üç araştırıcı hepatit C virüsünü buldu. Şu anda da e, doksan iki yıldan sonra e, yeni bir kan yolundan bulaşan virüs ilave edilmedi hepatit e, virüslerine. Şimdi e, baktığımız zaman tüm dünyada yüzde üç gibi bir e, sıklığı var hep anti-H C V pozitifliğinin ve yüz yetmiş milyon taşıyıcısı olan bir enfeksiyon hastalığı. Yılda da üç ile dört milyon e, yeni vaka e, var e, ve bir yıl içerisinde de yaklaşık olarak dünyada beş yüz bine yakın kişinin ölümüne neden olmakta. Hepatit B'de e, daha önceler bir milyonun üzerindeydi ölüm oranı ama e, özellikle doksanlardan sonra başlanan rutin aşı programlarıyla tedavideki gelişmelerle orada bir milyonun altına indirilmiş durumda. E, ülkemizde akut hepatitlerin yüzde üçünden yaklaşık olarak hepatit C sorumlu, kronik hepatitlerin yüzde otuzundan e, sorumlu ve yüzde sirotik olgularında yüzde onundan daha az bir kısmından hepatit C enfeksiyonunun sorumlu olduğunu biliyoruz. Ülkemizde değişik e, çalışmalarda yüzde birlerin altında bir sıklığı söz konusu. Ee, özellikle tedaviyle çok ilişkili olan bir e, özellik genotiplere. Genotip altı genotip özellikle bunlardan genotip bir e, yüzde doksanını e, oluşturmakta e, ve karaciğer kanserlerinde önemli nedenlerden bir tanesi ülkemizde. E, transplant açısına baktığımız zaman her yıl gittikçe artan sayıda e, kronik hepatit C'ye bağlı e, sirotik olgular veyahut da yeni gelişen sirotik olgularda gelişen karaciğer e, kanserleri nedeniyle transplantlar yapılmakta ve iki bin on altı yılında Yüzde onlara kadar ulaşmış durumda. E, Viral Hepatitle Savaşım Derneği aşağı yukarı taramalarında yüzde sıfır nokta beş gibi bir değerde buldu. E, Karaciğer Araştırma Derneği'nin verileri de yüzde sıfır nokta dokuz gibi. Baktığımız zaman tahmini olgu sayısı ülkemizde üç yüz bin altı yüz bin arasında e, değişmekte. Hepatit B'de, H I V'de, hepatit C'de e, olduğu gibi burada da olguların çok az bir kısmını biliyoruz, tanıyoruz. Çünkü siroz gelişene kadar e, çok sessiz giden e, infeksiyon hastalıkları bu üç e, infeksiyon. E, C'de de aşağı yukarı yüzde yirmilik otuzluk bir bölümünü bizde de bütün dünyada da tanınmakta. Şimdi kronik böbrek yetersizliği hastada durum farklı mı? E, genel popülasyondan e, yüz ile bin kat daha fazla e, hastalık edinme durumu var. Kronik böbrek yetersizlikli hastalarda yıllık insidens yüzde sıfır nokta iki ile altı arasında değişmekte. Ve merkezlere e, göre, ülkelere göre değişmekle beraber yüzde üç ile seksen arasında değişen bir e, bu grup hastalarda e, bir sıklığı söz konusu. Hemodiyaliz hastalarında da prevalans genel popülasyondan beş kat daha fazla. E, iki binli yıllardaki e, bir çalışma e, Türkiye'de e, yüzde otuzlar civarında hemodiyaliz hastalarında bir anti-H C V pozitifliğinden e, e, söz etmekte. E, baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde hemodiyaliz hastalarında anti-H C V sıklığı yüzde sekizlerde. Genel popülasyondan çok daha fazla. E, Avrupa'da yüzde sıfır nokta dört ile on altı arasında rakamlar var. Türk Nefroloji Derneği'nin iki bin on bir e, verilerinde anti-H C V sıklığının yüzde sekizlerde, H C V R N A pozitifliğinde yüzde bir nokta yedi olarak e, bulunmuştur. Şimdi e, Türk Nefroloji Derneği'nin rejistr çalışmalarına kısaca bir göz atacak olursak yaklaşık olarak iki bin on dört yılı itibarıyla e, elli beş bin civarında, herhalde işte altmış bine yakın civarda bir hemodiyaliz hastası ülkemizde e, bulunmakta. Yıllar içerisinde anti-H C V pozitifliği azalarak e, iki bin on dörtte yedi buçuklara kadar, yüzde yedi buçuklara kadar e, gerilemiştir. E, bu hesapla bile hemodiyaliz hastalarında aşağı yukarı dört bin civarında bir e, H C V pozitif e, kişinin olma ihtimali var. E, periton diyalizi bu açıdan biraz daha e, C bulaşması açısından daha iyi durumda. E, aşağı yukarı yüzde üçler oranında iki bin on dört yılı verileriyle böyle bir pozitiflik söz konusu hastalarımız arasında. E, yine iki bin on beş yılında e, Bu rakamların C açısından yüzde yedilere kadar, yüzde altı buçuklara kadar gerilediğini e, görüyoruz. Periton diyaliz hastalarında da e, yüzde iki nokta dörde kadar gerilediği bildirilmiş. Şimdi hemodiyaliz merkezlerinde H C V bulaşına baktığımız zaman e, sağlık bakımı ile ilişkili yeni adıyla, eski adıyla nozokomiyal bir bulaş e, söz konusu. En fazla olası bulaş yolları arasında sağlık personelinin ellerini görmekteyiz. Tabii multidoz heparin uygulaması, yeniden kullanımlar ki e, bunun bulaşmada çok e, önemli olduğu e, veya bulaşmaya neden olup olmadığı açısından yapılan çalışmalarda da gösterilememiştir. E, risk faktörleri açısından, H C V açısından diyaliz hastaları bu kan transfüzyonlarının sayısıyla doğru orantılı. E, diyalizin yaşı, diyaliz ünitesindeki H C V prevalansı ve diğer faktörler, geçirmiş organ transplantasyonları, intravenöz ilaç kullanımı e, gibi nedenler e, H C V açısından prevalansı artırmaktadır. Şimdi çok iyi bildiğiniz bir diyaliz e, makinası. Şimdi H C V e, membran porlarından geçemez. Bu klasik bildiğiniz bir bilgi. Çünkü porlar yedi nanometre civarında, H C V ise kırk ile altmış nanometre büyüklüğünde. Ee, yine H C V infeksiyonu renal hastalıklarından e, bazen doğrudan ilişkili olabiliyor. Özellikle mixed kriyoglobulinemi, e, membranoproliferatif glomerulonefrit, e, B'de daha çok gördüğümüz poliarteritis nodosa daha az ilişkili tablolar var. Ama H C V infeksiyonu varsa diyabet ve hipertansiyonun daha da sık e, diyabet, e, renal hastalıklı kişilerde daha fazla görüldüğü de bilinen bir gerçek. Şimdi kronik renal yetersizlik tanılı hastalarda kronik hepatit C'yi tanımak ve tedavi etmek önemli mi? Baktığımız zaman e, kronik renal yetersizlikli hastalarda normal e, sağlıklı gruba göre, C'si olan sağlıklı gruba göre eğer bu grupta hepatit C virüsü infeksiyonu varsa mortalite riski daha fazladır, siroz riski daha fazladır, hepatoselüler karsinoma riski daha fazladır. Düzenli hemodiyaliz gören hastalardaki sürvüye baktığımız zaman eğer sekizinci yıl sonunda anti-H C V pozitifliği varsa yüzde otuz ikilerde, anti-H C V negatifli olan grupta da olguların neredeyse yarısı sekizinci yıl sonunda kaybedilmekte. Ee, yine yapılan meta-analizlerde e, bakıldığı zaman H C V infekte hemodiyaliz hastalarında kardiyovasküler ve karaciğere bağlı ölümlerin en yaygın ölüm sebebi H C V virüs infeksiyonu.
Şimdi renal transplant yapılan hastalarda eğer H C V pozitifse on yıllık sürgü yüzde ellilerdeyken H C V negatif olan grupta yüzde yetmiş dokuz oranında bulunmuş. Şimdi bir H C V enfeksiyonu doğal seyrine baktığımız zaman e, akut sessiz bir enfeksiyon, e, bazı çoğu zaman da saptayamıyoruz. Karşımıza genellikle bir kronik hepatit safhasında gelir hastalar ve olguların yüzde seksen beşinde bir kronik hepatit e, tablosu e, oluşabilir. Kronik renal yetersizlikli hastalarda bu durum nasıldır? E, bir otuz altı hastalık bir seride bakıldığı zaman neredeyse olguların tümünde bir e, bu çalışmada bir e, kronikleşme e, saptanmıştır. Yine şu slayta dönecek olursak hepatit B'den farklı olarak e, genellikle hepatoselüler karsinoma B'nin her evresinde inaktif taşıyıcıdan e, kronik hepatit, sirotik hastada e, hepatoselüler karsinomayı görebiliriz ama e, C'de hastalarda siroz geliştikten sonra hepatoselüler karsinoma gelişir. Şimdi tabii e, aşağı yukarı bin dokuz yüz doksanlarda e, itibaren e, klasik standart interferonlarla hepatit C tedavisi başladı. E, zaman içerisinde pegili interferonlarla e, interferon böbrekten atılımı engellenerek haftada birlik dozlara inildi. Buna bir e, ribavirin eklenerek kalıcı yanıt oranı işte bir sene öncesine kadar uyguladığımız standart tedavilerimiz pegili interferonla ribavirin tedavisiydi ki olguların yarısında kalıcı virolojik yanıt e, elde edilmekteydi. Ama e, geçen seneden itibaren tabii bu üç dört senedir yapılan e, muazzam e, çalışmalar sonucu bulunan yeni e, oral antiviral ajanlarla yeni tedavilerin hepsinde neredeyse yüzde doksanların üzerinde kalıcı bir virolojik yanıt e, söz konusu oldu. Şimdi sadece interferon ve ribavirinle baktığımız zaman e, hastalarımızın önemli bir bölümü tedavi alamamaktaydı. E, ki bu yeni etkin ajanlarla birçok has alt grupları, özel gruplar ki bunlardan bir tanesi de kronik böbrek yetersizliği. Hatırlarsınız sadece pegili interferonla tedavi ettiğimiz hastalarda yüzde yirmilerde, otuzlarda bir yanıt oranı, kalıcı virolojik yanıt oranı söz konusuydu. Bugün artık kronik böbrek yetersizliği ve diğer gruplar çok rahat bir şekilde e, bu e, ilaçlarla tedavi edilebilmektedir. Şimdi e, hepatit B virüsü ve H I V enfeksiyonlarında e, etkenler konağın çekirdeğinde e, Genoma entegre olmakta, tedavilerimiz sitoplazmada işe yaramakta. Onun için kolay kolay e, eradikasyon C'de olduğu gibi söz konusu değildi. Bunlardan sürekli e, tedavi veriyoruz. Yani şu iki hastanın geldiği nokta, hastalığın geldiği nokta baskılanabilir, kontrol edilebilir. Tedavi hiç kesmiyoruz, sürekli tedavi veriyoruz. Ama hepatit C'deki olay zaten pegil interferon ribavirin döneminden çok iyi biliyoruz. E, bunlarda bir yıllık bir tedaviden sonra e, altıncı ay tedavi kesildikten altı ay sonra H C V R N A negatifse bir daha da tekrar etmediğini e, görmekteyiz. Buna kalıcı virolojik yanıt diyorduk. E, C'deki olay ne? Bunlardan farklı olarak olay replikasyon sitoplazma içinde e, geçmektedir ve kullanılan yeni tedavilerde sitoplazmada çok rahat girdiği için kalıcı bir şekilde kürü sağlamaktadır. Yani e, hepatit C virüsü infeksiyonunda geldiğimiz nokta kürdür artık. Ee, yaşam siklusuna baktığımız zaman işte yaşam siklusuna değişik e, replikasyon dönemlerini bloke eden ikili veya üçlü kombinasyonlarla e, kalıcı yanıt elde etmekte. İşte gruplardan bir tanesi proteaz inhibitörü, bir tanesi polimeraz inhibitörü, bir de non-strüktürel beş A inhibitörler. Bazen bunları üçünü, bazen ikisini kombine ederek e, çok rahat bir şekilde yüzde yüzlere varan oranda bir e, kür sağlanmaktadır. iki bin on yedide geldiğimiz noktada e, bu virüsün e, e, baktığımız zaman özellikle N S üç, N S beş A ve beş B inhibitörleri değişik şekillerde kullanılmaktadır. E, bunlardan bazen özellikle genotip bir B Türkiye'de çok fazla ama genotip bir A da e, görülebilmektedir. Genotip bir A ise daha evvelden sirozu varsa e, ve daha evvelki tedavilere deneyimli hastalarda bazen ribavirini de e, eklemek zorunda kalıyoruz. Bildiğiniz gibi böbrek açısından problemli bir ajan, çok düşük dozlarda belki kullanabiliyoruz. Baktığımız zaman bugün için ülkemizde sofosbuvir, ledipasvir e, geri ödemesi olan onaylı bir ajan. Bir de e, paritaprevir, ritonavir, ombitasvir, dasabuvir, yani buna e, prot rejimi diyebiliriz. Bu rejim özellikle kronik renal yetersizlikli hastalarda ileri evrelerde bile rahat kullanabileceğimiz bir rejim olarak e, şu anda kullanma e, im, e, olanağımız olan bir rejimdir. Şimdi Avrupa ve Amerika rehberlerine baktığımız zaman da özellikle H C V bulaş riski yüksek ve tedavi edilince bulaş riski düşecek kişiler arasında uzun süreli hemodiyaliz hastalarını görmekteyiz. Yine öncelikli tedavi verilecek gruplar proteinürisi, nefrotik sendromu veya membrana proliferatif glomerulonefriti olan, kriyoglobulinemisi olan hastaları öncelikli tedavi edilecek gruplar arasına e, almıştır Avrupa ve Amerika rehberleri.
Ülkemizde e, on sekiz Haziran iki bin on altıda e, sağlık uygulama tebliği e, bu yeni tedavilerinde ülkemizde kullanılmasına olanak vermiştir. E, tabii pahalı ajanlar bunlar. üç aylık tedavi maliyetleri aşağı yukarı yüz yirmi bin lira civarındadır. E, ve e, sağlık e, S G K'nın görüşmeleri neticesinde tabii bu, bu fiyatların çok daha altında anlaşma e, sağlanmıştır. Baktığımız zaman e, bir değişiklik yapılmıştır. Ekim e, ayında yedi Ekim iki bin on altıda biyopsi e, kontraindikasyonu olan gruplara kronik böbrek yetersizliğinin yanında böbrek transplantı yapılan hastalar da eklenmiştir. Ve bugün itibarıyla eğer e, tedavi naif olan grupta bir biyopsi yapılıp F sıfır değilse, çok çok erken bir evre değilse tüm gruplarda, tedavi deneyimli gruplarda, kompanse veya dekompanse sirotik hastalarda bu ajanları rahat bir şekilde kullanabilmekteyiz. Şimdi özellikle e, böbrek yetersizlikli hastalardaki e, faz çalışmalarına geldiğimiz zaman özellikle bu konuda PROT rejiminin ve Ruby bir çalışmasını e, örnek olarak gösterebiliriz. Çünkü bunlar kronik böbrek yetersizlikli hastalarda e, yapılan çalışmalardı. E, yirmi olguluk bir seri e, ve e, olguların e, evreleri dört ve beş ileri evre e, olarak çalışma ileri evrelerde dizayn edilmiş ve genotip bir olgularında tedavi sonunda neredeyse tamamında e, kalıcı virolojik yanıt elde edilmiştir. Bu yeni rejimlerde üç aylık tedavilerden sonra üç ay tedavisiz dönemin sonunda H C V R N A'yı negatif bulduğumuz zaman e, şey olarak e, kalıcı kürden bahsedilmektedir. E, genotip bir hastalarında da yüzde yüzlük bir oranda e, bir yanıt elde edilmiştir. Onun için bu rejim hafif, orta, ciddi böbrek yetersizliği ve son dönem böbrek yetersizliğinde çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bir rejimdir. Yan etkileri açısından da güvenilirdir e, ve bu çalışma sırasında da ilacı bırakan hiç hasta olmamıştır. Yan etkiler e, ribavirinli grupta çok fazladır. Malum burada ribavirine bağlı anemiyi daha da artırması ve birçok yan etkiler gelişebilmektedir ama e, ribavirinsiz grupta e, tolere edilebilecek çok e, hafif yan etkilerden e, rahat rahat tedavi edilebilmiştir. Şimdi hafif orta bir e, böbrek yetersizliği varsa, yani G F R otuzun üzerindeyse doz ayarı gerekmeden elimizdeki Ledipasvir, sofosbuvirle beraber e, PROT rejimini kullanabiliriz. otuzun altında e, şu andaki sağlık uygulama tebliğimiz ve çalışmalar da o yönde. E, bu PROT'un e, dörtlü, e, ritonavirle dörtlü olan rejimini e, kullanmamıza olanak vermektedir. Şimdi hangi hemodiyaliz hastada H C V tedavisi adaydır diye baktığımız zaman E, böbrek ve karaciğer hastalığı için tedavi bir aciliyet gösteriyorsa, transplantasyon adayı değilse, canlı vericisi olmayan transplantasyon adayları e, ki aslında baktığımız zaman e, hastalarımızın tümünü e, bulaşma zincirinde kırmak açısından e, çok rahat bir şekilde tedavi edebiliriz. Peki gerçek yaşam verilerinde e, neler var? Almanya'da e, bin yirmi olguluk bir seride beş yüz kırk üç olguluk e, çalışmaya baktığımız zaman e, G F R'si altmışın altında olan e, otuz dört e, olgunun bu rejimle tedavisinde yüzde yüzlük bir e, oranda kalıcı virolojik e, yanıt elde edilmiştir. Post transplant e, H C V enfeksiyonlu hastalarda da burada özellikle paritaprevir, ombitasvir, dasabuvirli rejimin etkileşimleri açısından e, zaten transplant olmuş hastada sofosbuvir, ledipasvir şu anda rahat bir şekilde e, kullan, kullandığımız bir rejim olarak vardır elimizde. E, burada e, bazı özellikle bazı durumlarda yeni onay alabilecek bir rejim daha e, gelecektir. Özellikle genotip iki üç için. Ama bunlar e, transplant, e, post transplant hastalarda kullanacağımız rejimler. E, yine e, ledipasvir, sofosbuvir, böbrek nakli olanlarda da baktığımız zaman orada da etkinliği e, çok çok iyi. Yan etkilerin daha e, bir problem olmadığı e, bir rejim olarak karşımıza durmaktadır. Şimdi e, hepiniz e, duymuşsunuzdur. Tekirdağ'da sağlık skandalı olarak e, geçen tabloyu. Oradaki bir arkadaşımız e, takip etti oradaki e, çalışmaları. E, ben onu bir getirmeye çalıştım. Kendisinden e, Doktor Rıdvan Karaali'den istedim. Orası yüz yedi hastanın olduğu bir merkez. Merkezde salgın öncesi üç tane anti-H C V pozitif hasta var. Bu üç hastanın bir tanesi e, misafir olarak başka merkezlerde diyalize girmekte. Diğer iki hasta bir tanesi H C V R N A pozitif, bir tanesi e, negatif ve ayrı bir cihazda diyalize girmekte. E, Haziran iki bin on altıda iki tane yeni akut hepatit C bunların dışında saptanmış ve bu iki yeni vakanın incelemelerinde son altı ay içinde transfüzyon hikayesi, başka bir hastaneye yatışı, cerrahi herhangi bir işlemi, diş tedavisi ve başka bir merkezde diyalize girme gibi öyküleri yok. E, ve iki yeni hasta e, H C V pozitif olan diğer hastaya yakın bir yatakta ve O dönemde en olası bulaş personel enfeksiyon kontrol önlemlerine uymaması olarak değerlendirilmiş. Ağustos iki bin on altıda dört yeni olgu daha görülmesi üzerine İl Sağlık Müdürlüğü'ne bildirilmiş ve sekiz iki bin on altı tarihinde tüm personel ve hastalar e, taranmış. E, karaciğer fonksiyon testi, anti-H C V ve H C V R N A taramaları sonucunda e, toplam hasta sayısı yirmiye e, ulaşmış. E, altı hastada başlangıçta H C V R N A pozitif olmasına rağmen anti-H C V negatifmiş ki bazen e, gerçek bir akut C, çünkü e, akut C'yi çok e, rahat e, tanıyamıyoruz. Çok sinsi giden bir tablo. E, ve altı aya kadar da anti-H C V pozitifleşmeyebilir. E, o dönemde bile şüphemiz varsa karaciğer enzimleri yükselen bir hastada H C V R N A istememiz lazım. Tamamen H C V'de infeksiyondan uzaklaşmak için. Negatifken daha sonra onların pozitifleştiği e, görülmüş. H C V R N A düzeyleri on iki binden altmış iki milyon arasında değişmekteymiş. Tabii tek kaynaklı bir e, bulaş olduğu için hepsi genotip bir B olarak çıkmış. Akut hepatit C takipçisi A L T dalgalı en yüksek binmiş. Mesela hepatit B'de e, gördüğümüz veya sağlıklı grupta gördüğümüz e, tablolarda A'da ve B'de enzimler iki binlerde, üç binlerde akut hepatit sırasında görmekteyiz. Akut hepatit C'de zaten binleri pek geçmez e, ve kronik renal yetersizlikli hastalarda da çok yüksek değerleri görmeyebiliriz. E, ve on bir hastaya tedavi başlanmış. Bu geçen hafta bana ilettiği bilgiler. E, on bir tasvir, paritaprevir, ritonavir, dasabuvir tedavisi başlanmış. Prot rejimi bahsettiğim. İki hasta üç aylık tedaviyi tamamlamış. H C V R N A'larını bekliyorlar. E, dokuz hasta daha yeni birinci ay tedavilerini tamamlamış. E, ve tedavi alan hastalar çok rahat tolere ettiklerini, herhangi bir yan etkiyle e, karşılaşmadığını bildiriyor arkadaşımız. Ve diğer hastalarda da e, altı hastada A L T'si normal, H C V R N A'lar da on beş ile elli arasında değişmekte. Onları da e, takip etmekte. İlk otuz altı e, olguluk bir seriyi vermiştim. yüzde yüz kronikleşmekteydi. Normal sağlıklı popülasyonda yüzde seksen beşti bu oran. Ama şurada sanki birkaç hastanın daha yani yüzde yüzler e, kronikleşme açısından olmayacak gibi e, durmakta. Şimdi korunma açısından mutlaka enfeksiyon kontrol kurallarına uyum önemli. E, asepsi, antisepsi, hemodiyaliz makinelerinin dezenfeksiyon, el hijyeni, bunlar çok iyi e, bildiğiniz koruma önlemleri. E, bulaş zincirini kırmak açısından da e, pozitif bulduğumuz hastalarda, hele H C V R N A'da pozitifse e, mutlaka e, tedavi açısından değerlendirmemiz lazım. E, sonuç olarak ülkemiz hemodiyaliz hastalarında H C V hala ciddi bir sağlık problemidir.
Transaminazlar ve anti-H C V enfeksiyonu tanımada yanıltıcı olabilir. E, H C V R N A daha güvenilirdir. E, hepatit C virüsü hemodiyaliz ve post-transplant dönemde mortalite ve graft kaybına neden olabilmektedir. E, sürviyi azaltmaktadır. Yeni tedaviler ve kalıcı virolojik yanıt yüzde doksanların üzerinde e, olması çok önemli bir özellik. E, ve mutlaka bulaşı açısından da enfeksiyon kontrol kurallarına uyum ile e, bu sıklık azaltılabilir. E, ben konuşmamı burada sonlandırıyorum. Sorulara göre konuşalım.